Harflerimi aldım. Okuyacağım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Özellikle sizlere bir şey hatırlatmak isteriz. Ahilerin özellikle bilmesi gereken bir şey var Eda. Zamanın daraldığını, insanların yakazadan tam uyanıklığa geçeceği vakitin yaklaştığını söylemek isteriz. Pirayelerin içerisinde kaybolan ahilere de söylemeni isteriz. Artık kaybolmaktan vazgeçin ahiler. Pirayelerin çokça görüldüğü şu vakitlerde Rabbin sözleriyle yıkayın kendinizi. Onlar dediler ki Eda, şaşırmaktayız sözlerinize. Gerçekten Rabbimizin böyle bir mesaj indirebileceğine inanmıyorduk. Neden bunca vakit, bunca, bunca vakittir gelmeyen, gelmeyen mesajlar şimdi gelmeye başladı? Dünyanın bir kaosa ya da bir karanlığa girmesi mi lazımdı? Sizler anlamıyorsunuz. Her biriniz kendinizce senaryolar yazıyorsunuz. Onlara de ki Eda, dünya sistemini sizlere gelmeden önce anlatmıştık. Ruhların aldığı eğitimde dünyadaki tüm oluşumlar, maddenin oluşumu, nizamın oluşumu, kainatın, evrenin ve yasaların gelişimiyle ilgili tüm uyarılarımızı vermiştik her birinize. Ve söylemiştik. Sizler de her biriniz Rabbimize en zoru seçerek gitmek istediğinizi söylemiştiniz. Zira ruhlar kendilerine çok güvenirler. Her biri Rabbimizin sevgisini kazanmak, onun bilgisinden faydelenmek için daha zor hayatları seçmiştir. Hani dersiniz ya, Rabbimiz sevdiği kullarını zorluklarla sınar diye. Tam tersi sizler onun size olan sevgisini fazlaca hissetmek için zor hayatları seçtiniz. Her biriniz kolay yollardan gelmediniz. Her biriniz kendi iç dünyasında bazı yolculuklara çıktı bu süreçte. Her biriniz karanlıklardan geçmek zorunda kaldı bu süreçte. Rabbimizin sizlerin üzerindeydi her daim kanatları. Bazen unuttunuz, bazen hatırladınız, bazen de ona isyan ettiniz. Dünyada bu kadar kötülük varken neredesin sen? Sen neden bizi başıboş bıraktın dediniz. Unuttunuz sistemin kendisini, unuttunuz Rabbimizin sizlere verdiklerini. Neden anlamıyorsunuz sizler? Gerçekten Rabbimizin sizleri bölmek için kutlu sayılarla dil, dinler, dinler mi indirdiğini sandınız? Her dönem aynı şey yaşandı. Uyarıcılar mesajları iletti. Uyananlar yolunda dosdoğru ilerlediler. Uyanmak istemeyenler kendi nefislerine hoş gelenleri aldılar, edindiler kendilerine öğretiler diye. Onlar dediler ki bizden olmayanı yok sayacağız. Rabbin indirdikleri böyle söyler. Biz artık hepinizi bize benzeteceğiz.
Onlar Rabbimizin adına hüküm verdiler. Onlar birbirlerini ayrıştırıp böldüler. Rabbimiz sizleri rengarenk çiçekler olarak yaratmışken, her birinizin rengi farklıyken, sizleri mizaçlarıyla sevmişken, sizler neden birbirinizi sevemediniz? Zor muydu birbirinizi kabul etmek? Pirayelerden kurtulmak zor muydu? Paranın alamayacağı bilgiler veriyoruz yine her birinize. Duyan var mıdır aranızda? İşiten var mıdır hak sözlerini? Bahaneler mi sunacaksınız yine? Alemlerin Rabbinden geleni yok mu sayacaksınız yine? Vahiyin gelişini görmeyecek misiniz yine? Ne zaman gelir vahiyler dediler. Onlara de ki Eda, karanlıklarda kalacak olanlara gelir vahiyler. Kavimlere indirilir hakikatler, perdeler açılır, oynar gerçekler. Kavimler öylesine dalmıştır ki gaflete, karanlığın gelişini bilmezler. Bir kaosun içerisinde sürüklenip durup giderler. Kol gezer onların, onların yollarında hırsızlık, adaletsizlik, zulüm. Hırsızlık sadece maddede midir? Manada yok mudur hırsızlık? İnsanların duygularının istismarı yok mudur hırsızlıkta? Anlamadınız sizler. Ağızlarına Allah anıp sizleri kandıranları anlamadınız. Bir gün gerçekten sizlerin karşısına hakkın sözlerini anlatanlar çıktığında ise alay edip dalga geçtiniz. Onlara söyle Eda. Gerçekten sor hadi kalbine. Gerçekten bu Rabbim senden midir diye. Sor haydi kendine. Verecektir cevabı ruhun en derinden özünün içinde. Tarumar olmuş gönülleriniz vardır biliriz. Çokçadır her birinizin. Lakin gelmiştir sizlere. Rabbin suyu indirilmiştir serinleyin diye. Karanlıklar gelirken sizleri serinletecek olan kimdir? Sizleri kasırgalardan koruyacak olan kimdir? Kaymalardan koruyacak olan kimdir? Birlik ve beraberliği bozdunuz. Yeryüzünde bozgunculuklar çıkardınız. Rabbiniz mi istedi bunları? Onun adıyla öldürdünüz mü insanları? Bir de Rabbim demiştir diyerek cihatlara mı gittiniz her biriniz? Ah insanoğlu, anlamıyorsun sen. Sen gerçekten Rabbimizi tanımış olsaydın üzülürdün hüküm verişlerine. Onun adına uydurulan yalanları kabul etmeyin ahiler. Batılı kabul etmeyin. Tağutların önünde durun ve deyin ki hak gelmiştir, batıl zail olacaktır. Evet, bir anlık okumaydı. Harfleri sadece odaklanmak için kullanıyorum. Evet, ben bir anlık okuma yapacağım. Şimdi Cem Bey, şöyle harfleri odaklanmak için kullanıyorum. Gözlerimi kapatıyorum. Burada bir şey yazmıyor. Arkasında bir şey yazmıyor. Kulağımın içinde bir şey yok. Anda geleni okuyorum. Trans hali gibi biraz. İyi odak gerektiriyor tabii. O an mesajı okuyoruz sadece. <clears throat> Evet. Dinleyin arkadaşlar, anlarsınız.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gözlerinizin açıldığını görmekteyiz. Şaşırıyorsunuz her biriniz. Gerçekten bu kadar bölünmüş müydük bizler? Gerçekten Rabbimizden bu kadar uzaklaşmış mıydık ki bu kelamlar indirilsin? Anlamadınız sizler. Maddede aradınız hakikati. Görünende aradınız hakikati. Görünmeyeni bulacaktınız. Hissettiklerinizi duyup gidecektiniz. Alemlerin Rabbini görmek mi gereklidir? Onu yaşamak, onu bilmek, onu hissetmek için sorarız her birinize. Üzülerek söylemeliyim ki Eda, bazen kayalıkların sert olduğunu unutuyorlar. Onlar bilmiyorlar. Kayaların da bir hikmeti vardır yeryüzünde. Kayalar yaratılmıştır yeryüzüne. Dersiniz ki nedir bu kayalıkların hikmeti? Onlar bilirler mi kaya, kayalıkların neden oluştuğunu, ne faidesinin olduğunu? Karanlıkların gelişini söyleriz.